Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox'ta bir oyun gördüm. Hepinize söylemek istedim. Bu oyunda evet bir arkadaş. Bu oyun arkadaşlar, arkadaşı olmayanlar girebilir ve Roblox'ta olsun, gerçek hayatta olsun. Arkadaşı olmayanlar girebilir arkadaşlar. Burada yazıyor ki evet arkadaş, arkadaşa hoş geldiniz arkadaşlar. Burada arkadaşını taşıyabilirsiniz. Onlara haritada olabildiğince uzağa götürüp götürebilirsiniz. Arkadaşını arkadaşlar istediğiniz kadar uzağa götürebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz hatta. Arkadaşınızı daha da güçlendirmek için onlara rokette takabilirsiniz arkadaşlar. Neyse hemen oynayayım. Tabii ki de yanımda da İsmail var arkadaşlar. O, o da bana katılacak. Ve onunla da oynayacağız. Ben girdim arkadaşlar.
Doors oynayak mı?
Yok, onu sonraki bölümde. Zaten bugün de dost oynayacağız arkadaşlar.
Onu o, o video yayınlayak sonra çıkak.
Arkadaşlar Doors bölümü çekmişiz. on like gelmiş. Devamını bugün çekeceğiz arkadaşlar. Bir de inşallah hatırlarsam Cikkigan da çekeceğiz değil mi? Ee, Yiğit istemiş değil mi İsmail? Yiğit arkadaşımız var. Yorumlara.
Bir de insanı böyle alıp atabilirsin.
Evet arkadaşlar. Evet, istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bizim evet arkadaş arkadaşlar. Evet arkadaş. Bunun adı aslında bu bir noob arkadaşlar. Bunu e, roket diyerek fırlatabiliriz falan şunu. Şunu ben mesela şunu taşıyayım.
Ben neredesin? Ha, seni gördüm.
Neredesin İsmail?
Buradayım.
Heh, İsmail de arkadaşlar yanındaki Bacon Y T, yani Bakon Y T.
E, Sporta basınca ne oluyor?
T H R mu?
Evet.
Ben de bilmiyorum ki.
Bastım, bir şey olmuyor.
Evet, ben de basıyorum, şu olmuyor.
E, bu adamı ben bırakmak istiyorum. Nasıl bırakayım?
Aa, accept bas, accept'e bas. Aa, şimdi takasız accept. Ready. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Aa, ne oldu az önce? Az önce bir şey çıktı da neyse arkadaşlar. Burada ee, hayvan oluşturabiliyoruz. Bakalım ne? Evcil hayvan depolama. Hayır, Robux'u bu. Bu bir Robux ya.
Ha, burada bir yarış var.
Aa, yıldız. Hayır, biz yıldızları toplayacağız. Yıldızlar. Yıldızları topla topla.
E, toplayamıyorum ki.
Topluyorsun topluyorsun. Vallahi toplanıyor. Bak ben de topluyorum.
Ha, ben de topluyorum.
Aa, hayır, ben yedim. Her zamanki gibi arkadaşlar böyle ban yiyebiliyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bir şey öğrendim. Buradaki yıldızları toplayınca Ee, şey sağ sağının biraz üstünde e, yıldız var. Görüyor musunuz? Evet. Yıldız sayısı yazıyor. Oradan yıldız sayısına bakabiliyoruz da şu an ekranım çok bulanıklaştı. Ne oluyor? İmdat! Yardım edin. Ne oluyor lan?
Şuna bas.
Evet, olmuyor hiçbir şey.
Ona bas. O, ben de aldım.
Arkadaşlar eğer bulanık acaba, acaba zorlaştı mı?
Aa, süremiz var.
Hani süre?
Bak.
Ha evet.
Kalan süre.
Yıldızları hızlı hızlı toplamak lazım İsmail. Görüyor musun beni?
Evet ben ben sen de kaç tane topladın?
Ben eyvallah yüz oldu şu an.
Benim de yıl oldu da iki yüze yaklaştım.
Hop.
Ha, iki yüz oldu.
Vallahi arkadaşlar en üstte kalan süre yazıyor, gördünüz mü? Kalan süre.
Oha, mor yıldız.
Ben onu aldım, hatta mavi yıldızı da aldım.
Ben de mor yıldız aldım. Çok aldım.
Ben e, efsanevi yıldız aldım. Oha, rengarenk yıldız. Şaka şaka.
Vallahi mi?
Ama olabilir.
O çok toplayınca. He, enerjilerden bazı şeyler açabiliriz. Abi elli, elli bir saniye kaldı.
Bir dakikamız kaldı, hayır. Hızlı hızlı toplarım. Acaba ne olacak süre bitince?
Harbi yoksa oradaki kırmızı onlara mı başlayacağız?
Ben de vallahi bilmiyorum.
Aa yok, bence oraya basamayacağız çünkü V I P yazıyor. V I P çok yıldız toplayınca
Hayır, V I P değil, V I P. O yani V I P yani Robux vermen lazım. Mümkün ya. Ha, bundan bahsediyor. V I P.
Hayır Robux.
Bu ne lan?
Süre on sekiz saniye kaldı.
O. Ya bu ne? Lan.
Çok az süre kaldı.
Aç.
Evet. Abi çok az saniye kaldı. Son dokuz saniye.
Son beş saniye.
Hayır. Hayır, topla topla.
üç, iki, bir.
Bu.
Bitti. Ne oluyor? Hala ben vallahi topluyorum. Ara. Ne arayayım?
Ara ara ara. Ha, ara. Yani geri bir süremiz var. He, elimize yeni bir şey açıldı.
Aa!
Bana çıplak bir kız geldi elime.
Bana çıplak bir adam geldi. Uf.
Gide gide öyle.
Bana kız gelmedi vallahi. Erkek geldi arkadaş.
Oğlum bu kız ne ya? Ben bu kızı fırlatmak istiyorum.
Ha.
Oto.
Şuradan hangisi senin arkadaşın? Evet. Lan yok. Neyse. Ya, çık buradan ha. Tamam.
Bu seninle ben geldim galiba. Bu kimin ne? He, başka bir insan.
Çıplak bir adam.
Ay çıplak bir adam değil. Ben bak baktım çıplak bir adam değil.
Çıplak baksana.
Aa ben gördüğümde bak çıplak değil. Bak bak bak. Bak ben de bakıyorum da yanına geleceğim. Bak, bak çıplak değil. O ben miyim lan?
Hmm.
Bana benziyor abi.
Nasıl sana benziyor ya?
Ama şapkalarımız aynıydı. Aa altı dakikamız var lan.
Benim valla üç yüz kişi oldu. doksan.
Benim dört yüz.
Şaka şaka, benimki üç yüz, şu an üç yüz kırk beş.
Şu an beş yüz az kaldı bana.
Hem de dört yüz az kaldı.
Oha birinci sırada kaç yıldız toplamış biliyor musun? Bir kişi var.
Oha yüz milyon. yüz dokuz milyon.
yüz milyon. O şura açtı oğlum. Şura açtı, o yüzden hile yaptı. Süre bitince gene elimize bir kişi gelecek. Bir kişi, ben birinci olmak istiyorum. Bu oyun bitene kadar oha bayağı fazla oldu. Dur. Durma. Bir şey de bilmiş. Oğlum ben niye bıraktım ya? Abi senin kaç tane?
dört yüz on.
Benim beş yüze geliyor.
O. Valla şu an dört yüz otuz beş oldu. dört yüz kırk oldu.
beş yüz oldu.
Valla benim az kaldı beş yüze. Çok az kaldı hem de.
Burada sonsuz tane yıldız yok.
Evet.
Yani şurada e, keşke Robux'um olsaydı da. Ama çok pahalı, çok Robux istiyor. Kırmızı yıldız gide gide büyüyorlar yıldızlar.
Valla benim...
Mesela mavi yıldız biraz büyük ama mor yıldız biraz yok. Pembe yıldız biraz büyük. Yani roket bile var oyunda ya.
Evet. Ben valla şu an beş yüz oldum.
Ben altı yüz yaklaştım.
Ben de altı yüz oldum.
İlk sen girdin ama çünkü öğrenmeyi ilk ben anladım. O yüzden yıldızları ilk ben topladım. Ben altı yüz oldum gerçekten.
Bakayım bir telefonuma. Ha, daha yeni altı yüz oluyor. Ben şu an beş yüz elli yerdeyim.
Burada ne var? Oo, yarış.
Aa, nereden buluyor şu?
Herkes bekliyor.
Ama çok lazım. Enerji toplamak lazım. Biz gidi gidi.
Aa, arkadaşıma attım. Nereye gidiyor?
Aa, nereye attın lan?
Oy, arkadaşım fırlattı.
Dur ben de atıyorum.
Oha.
Bom.
üç yüz elli sekiz tane enerjim var.
Oha! Oha!
Mazlum iki iki üç dört bak.
Aha bak!
İşime bak, Eymen'e attım.
O.
Mazlum iki iki üç dört.
Ha bak ben kaç yaptım.
Ben de bundan ben de bu bundan beş yüz yetmiş üç tane var.
Ee, tam buraya şunun. Ha. Ha bir adam geldi elime.
Ben e, Eymen'e atıyorum bak. Eymen. iki iki üç dört yok. iki mazlum iki üç yok. Lan mazlum Soska. Soska diye bir oyuncu mu var ya onun? Arkadaşlar şimdi baya ben de bilmiyorum.
Mazlum ne demek?
Aa, mazlum iki iki üç dört. Eymen seni atıyor. Bay bay.
Ben de açıyorum lan. Yeah! Adam ölüyor. Ben mora geldim. Evet. Bir keresinde on bin yapmıştım ya. Ha, ama on bin istiyorum.
Nasıl on bin yaptın? Yalan arkadaşlar yalan söylüyor.
Yok yok yok. Dokuz.
Ben daha altı yüz otuz beş yaptım lan, sen nasıl?
Nasıl abi çok çok yıldız topla, bin yıldız ben topluyorum. Bine, bine çok az kaldı. Çünkü yedi yüz tane var.
Abi ben de bin.
Bine çünkü. Sen beş yüz gibi görmüştün de ama altı yüz. altı yüzsün değil mi?
Senin kaç tane e, şey, yıldırımın var?
Yıl. He şu mu?
Evet, iki bin beş yüz.
E, yirmi bin.
Yalan ya, ben de ben de iki bin beş yüz yetmiş üç var.
Bak bak bak. E ben de yirmi bin niye? Ben de niye yirmi, yirmi bin?
Sende yoktur ki.
Bak bak gel bak.
Oo, dört tane. Ah.
Aa seni gördüm. Oha ne oluyor lan?
Nerede lan?
Ne oluyor? Bir dakika kaldı. Oha birçok kişi vurdu.
Ha!
Yüksek öyle bir ses geliyor sanki bak. Bir şey dokunuyor sanki yükselmiş kuşlarına.
Orada çok kız var. Topla topla topla. Elimde şu anda bir kız var, onu atmak istiyorum. Bine çok az kaldı. dokuz yüzüm şu anda. Ha, hadi be bin ol, hadi be. Bin olunca bakalım kaç enerjim olacak.
Arkadaşlar İsmail'i geçeceğim. Hoppa.
Attım mı bir kişi? Atıyorum lan da ben bu kızı. Atıyorum artık. Oyun çok donuyor söyleyeyim.
Ben de hiç donmuyor valla tertemiz.
Heh. Atıyorum. Bom. Oo, kız kız uçtu kız. Bitti onun kızı bitti. Kız bitti kız bitti. on bin oluyor. Hadi on bin ol. Hadi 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 hadi. Şimdi on bin ol. Oh. Oğlum on bin oluyordu ya. Kız burada düş.
Hı.
Benim otuz bin var. Ara mı? Oğlum ara niye bu kadar az? He ara ne demek? Aa ikinciyim. Bak ikinciyim. Üste bakarsan ikinciyim.
Yo. O başka adam.
Hayır benim o.
Ya sen dokuz bin misin? Bakın.
Evet dokuz binim.
Hani dokuz bin değilsin, sen binsin daha.
He, bu başka bir.
Evet vallahi sen daha binsin.
E benim yüzüm aynı.
Ya başka adam o. Sen, sen kaçsın şu an?
Hayır. E bu kadarım.
E bu dokuz bin bak. Hayır bak yoksun. Üçüncüsün. O sen olsan bak dokuz bin. Ama burada dokuz bin yok. Ha bin.
Ben nereden bileyim öyle eklemişler. At. Biraz biraz öyle geldi.
Sen anlat, ben de yıldızlar toplayayım. Bılım bılım. Oo, mis gibi yıldızlar. Esma onu atarken ben de yıldızlar toplayayım.
Hangi erkeğe attım ki? Hadi bin oldular, bin olmamalı. Ne ikinci gelmişim. Üf.
Ben demiştim.
Geçmişler beni.
Çünkü o sen değilsin.
Hmm. Elimde bir kişi var. O kim acaba? Adam var ya. Kalbimde kuru yıkılmış. Kuru et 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 yıkılmış. İki. Oo, bu ne biçim? Gong gong. Artık ben de.
Ben de bir kere atayım. At lan insan. Al. İçeride dokuz yüz at. Yok, bin yap, bin yap, bin yap. Bu ne olmuyor? Elimde mazlum var.
Oo, Pro altmış beş kilim. Bu oyuna Emir de katılmış. Vallahi Emir var, yemin ederim. Hem de Emir birinci. What the?
Bakayım. Yok, birinci emir değil.
Emir fırlattım. <laughs> Vallahi az önce yemin ederim Emir fırlattı. Emir. Şimdi Emir'i fırlatıyorum.
Bende de mazlum. İki tane mi var? Yok. Mazlum sıfır sıfır beş beş altı altı. Ben de açacağım lan İbrahim'de. Eh. Aa, mazlum bir gitti. Mazlum parçalandı. Mazlum parçalandı.
Sen nasıl oraya kadar gidiyorsun?
Çünkü çok yıldız toplayınca oluyor.
He, ben niye? Ben mal mıyım? Ben niye toplamıyorum?
Bin yıldız da çok e, oluyor.
Kesin yalan söylüyorsun ya. Bakalım.
Bin olunca biraz benim yanıma gibi gelebilirsin.
Seni geçeceğim lan.
Ben en fazla dokuz bin yaptım.
Arkadaşlar Abdullah geç Abdullah İsmail geçmemi istiyorsanız bu videoya bol bol like atın. Hadi be. Vallahi az kaldı.
Ben rengarenk bir şey istiyorum. E, yıldız. Bu
Ve bin oldum. Ee, bakalım yalan mıymış değil miymiş? Hoppa. Hani?
ben durdum.
Hani? Hani altı yüz seksen iki.
Çünkü sen yavaş attın.
Nasıl atılıyor? Nasıl? Nasıl?
Bak bak bak. Tam yanına gel.
Bakalım.
Dur bir dakika. Seninki böyle atıyor bak.
He bin.
Beni herkesin değişiktir bak. Seninki öyle atıyor ya, bak benimki nasıl atıyor. O kadar atıyor ki bak nasıl oluyor. Bak bak bak.
Aa, yedi yüz otuz iki.
Bak. Seninkine bak bir de benimkine. Aynı değil mi?
Sen nasıl o kadar yapıyorsun? dört bin olmuşsun, beş bin olmuşsun.
Bilmiyorum.
altı bine geliyorsun lan. altı bin olmuşsun.
Altı bin.
yedi bine geliyorsun. Altı buçuk bin.
Tamam.
Altı buçuk bin yapmışsın bir de.
Oo, elli bayağı bir hızım var. Bu hız mı diyorlar buna? Şimşek mi? Şimşek vakti mi?
Yıldırım diyorlar.
Yıldırma. Yıldırma iyi gitmiştim. Oğlum bir kere bir tane bir Roblox'un biraz büyüsem ya. Evet. Topla topla. Şu kızı ben uzaya fırlatacağım. Yoksa erkekler böyle havadan mı atıyor yoksa kızlar böyle aşağıdan mı atıyor? Dur bir bakalım. Bir deneyeceğim. Erkek az önce senin böyle havadan atlayarak mı attı?
Yo.
Yoksa benim gibi mi attı?
Şöyle attı.
Şöyle bir elle şöyle.
Ha, hayır şöyle.
Ben de öyle atıyor. Öyle mi attı?
Evet.
Kızın poposu güzel. Kızın poposu güzel. Atıyorum lan. Bum atlayarak attım. Kız hava uçtu. Kız uzaya uçtu.
Nasıl sen atıyorsun lan öyle?
Kız sakatlandı. Kız bak parçalandı. Aa parçalanmadı. Bir parçalandı her şeyini taktı.
Oo.
Tamam tamam.
Artık vallahi ben arkadaşlar keyifleneceğim. O oto açık.
Hadi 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 sekiz bin. Af kızın totosuyla bir. Tamam. Neyse. Aa.
Arkadaşlar siz film izleyin, film gibi izleyin vallahi. Ben de film gibi izleyeyim. Şöyle bakalım nasıl atacağım. Wow, iyi atıyorum. Bakalım şimdi film gibi.
Bakın arkadaşlar.
At bakalım lan, at. At otomatik hadi. Ha attı.
Ben top.
Arkadaşlar otomatik modu açtım ve artık kendi kendine alıyor. Hadi. Ee, al bunu.
Totosu, o totosu osura osura mı uçuyor? Ya osura osura uçuyor.
Ben artık uğraşmama gerek yok. Artık ben otomatik açtım, artık o kendi kendine atıyor.
İkinci misin lan sen?
He, ne olmuş?
Ben de ikinciydim. Ama oyun bir donuyor bir bozuluyor değil mi oyun?
Üç.
Oyuna ne oluyor?
Bak ya, ikinciyim arkadaşlar. Bakayım harbiden mi? Yo, iyi burada hiçbir şey olmuyor.
Ee, ama niye böyle oluyor ki?
Hmm.
Oyun donuyor, bir şeyler oluyor değil mi?
Arkadaşlar ikinci yere işte bu.
Bir şey oldu lan burada. Buraya. Orada ne var?
elli bir ne lan, elli bir? elli bir ne? Hadi at.
Atıyorum.
Ya yüz mü?
Tüm gücümle attım. Ee, bu kız, bu erkek bitti.
Ya üç bin ne? üç bin. üç bin.
Şimdi benim on üç bin en, yo yirmi, yirmi dört bin enerjim var senin.
E, benim e,
altmış iki bin mi?
evet altmış iki bin.
Benim yirmi dört bin.
Ama senden biraz fazla. Çünkü kuvvet, kuvvet atıyorum.
Ne?
bin beş yüz yaptım tam. Gidiyorum. Yıldız toplamadan gidiyorum.
Oyna.
Aman tanrım. Bakın nasıl atacağım. Belki bin yapabilirim.
Abi yüz ne? Neyse.
İnsanı attım.
Otomatik kapat.
Bu çok güzel oyun ya. İnsanı attım.
Şöyle gezmek istiyorum.
Arkadaşlar insanı attım.
Hop.
Hadi dört bin olsun. Tam üç bin olur da dört bin ne oldu ya? dört bin. Ya ben bir kere dokuz bin yaptım, bin oluyordu ya. Oğlum iki bin yapınca bin mi oluyor? Elimde bir kişi var ama o kim? Yüzü Robux. Crack. Crack mi? Crack. Crack de oğlum. Crack ile de bir insan uğraşayım acaba.
Hop.
Oh. Bir tablo gördüm orada bilim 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 bilim.
Chris. Arkadaşlar Kristi kim ya? Kristi kim? Allah aşkına arkadaşlar. Kristi kim ben onu anlıyorum.
Artık hayır.
Evet.
Yıldız toplarsa
Tabii efendim. Buradan değil. Buradan da değil.
tabi tabi tabi. Aga be, buradan bir gizliye atlasak aslan onları bilim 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 kaçırıyor.
Burada ne oluyor lan? Oo. O ne oluyor? Sıradaki bir. Bir ne lan?
Ha bu.
Orman.
Ne? Ben sıfır atmışlar şimdi. Beni sıfır atmışlar. Onlar kim bilir?
İsmail.
Bu.
Senin hayvanın var mı?
Ne hayvan mı?
Benim arım var.
Arı mı?
Evet arı.
Suda mı açtı?
Bak arı.
Arı mı arı mı? Benim bir şeyim var. Elimde sağlık bir şey. Arı nasıl açtın sen?
İşte öyle açtım işte.
Yoksa yumurtalardan mı açtın?
Yok açmadım.
Hmm, burada bir çarkı çeviri var. Deneyeyim. Çarkı çeviri. Çeviriyorum. Çevirsene. Ha, çeviremiyorum. Çevirsem burada bilim bilim yapar.
Oto. Hadi ne çıktı? Lello yedi bak on iki milyon.
İki bin olacağım.
Led.
İki bin yıldız. İki bin yıldız.
Lello hadi bak. Tamam tamam hadi hadi. Ant.
İki bin yıldız yaptım arkadaşlar.
Tamam yeter yeter yeter.
Tek atacağım.
Şimdi arkadaşlar hayvanlarımızı seçelim. Bu ta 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 ta.
Oyunda kaç kişi kaç kişi var?
İsmail.
Efendim.
Benim vallahi çok şeyim var, hayvanım var aşırı.
Benim de bayağı hayvanım var. Onun adı yıldızlı mı?
Hayır.
Bedava.
Yıldırım.
Yıldırımdan arıyorum.
Evet benim şu an yedi bin dokuz yüz beş tane yıldırımım var.
Abi lütfen göstersene.
Göstermeyeceğim.
Ya.
Oh, blue fish. Oh.
Allah şeyden bana vereyim.
Şimdi şunu takalım. Şunu da tak. Ve hangisini başka? Şunu da tak. Tamam, bu kadar yeterli. İsmail. İsmail neredesin? Bılım bılım parayı vallahi topladım. İsmail bak kaç tane hayvanım var. Bunu uzaya kadar fırlatırım. Oh my.
Vermeyeceğim ya. Sen bana hiç hayvan açma.
Çünkü sende de çok fırlatıyorsun. üç bin oldu. Ah be, ah be.
Tamam.
Alın lan bunu. Vallahi adam uçtu gitti abi.
Aa! Adam uzaya uçtu benimki. Ama
Benim vallahi galaksiye uçtu.
on bin. on bin yok.
Ne olmuş? Ben de yüz bin yaparım. O oy beş yüz bin. bir milyon. Çok az.
Ne söyleme. bir milyon, bir milyon yapamadın sen.
Çok az. bir milyon aşırı az ya.
Aa! Adam uzağa uçtu.
Şimdi şu.
Çok yedi.
Hadi inşallah güzel bir şey çıkar.
O kadar.
Hadi çık.
on bin K.
Değil yani çok kötü değil.
Varlık yüz bin K da var.
Hop.
Arkadaşlar eski karakterini açıyorum. Ahmet'in karakterini açıyorum.
Hop.
Evet.
Bir de üç bini geç ya. üç bin bile alamadım. Nasıl üç bini geçecek ya?
Gitti.
Soska mı nedir, hep bana geliyor abi. Soska kim ya Allah.
Bu kim oğlum? Aa, bu kişi. Ah, attım.
Hadi ya hadi.
Abla senin, abi sen biliyorsan üç bin oldu değil mi?
Hatta üç bini de geçtim. Şimdi burada roket vardı he. Şurada roket şimdi.
Aa, başka yok enerji.
O
Başka yok abi enerji. Ara verdi.
İsmail.
Ara. Arada yok. Arada yok. Ara bitince atma var.
Benim vallahi roket satın aldım ben. Yemin ederim.
Ya sen bana hiçbir şey almıyorsun ya.
Bak roketim var yanımda. Bak Aptaman'ın sağına bak. Sağ tarafına. Bak roketim.
on bin K. on bin K.
Ne on bin K?
Bakın.
Üçüncü müsün?
Üçüncü, e, üçüncü olmuşum. Oh. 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 Ne oldu ama?
Hop. Boom. Oh my god.
Ben niye üçüncüyüm, ben onu anlamıyorum.
Gıt gıt.
Şimdi üçüncü derim hop.
Oh my god. Gıt gıt. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.